Bulut biz oynarız ya.
Ben
Oynarız.
Tüm ya.
oynarım bu arada.
Tamam, e, şey Ege'nin arkadaşı vardı, onunla falan yaparsınız.
Tamam.
Ron gelir. Ayarlarsınız, yazdırın siz. Abicim takibi bırak onu.
Tamam abi.
Bulut.
Bir saniye yaz yazayım abi. Tamamdır.
Bu maçta ulan bu maç bir win alırsak of. M Cup Cana hangi platformda yayın demiş.
Bir maç bini ya. Enflasyonlar senden abi.
Arkadaşlar bir platform teklif verdi. Güzel de teklif verdi de ben gitmeyeceğim daha oraya ya. Böyle carttık çurttuk bir yer. Yani biraz daha yayın kalitesi olan bir yere gideceğim dedim ya, her şey para değil kanka. Bir iki ay maaş almayız. Güzel bir platforma geçeriz. Ya büyük ihtimalle bütün yayıncılarla, buradaki işte Barış'la, Ersin'le, işte başı çeken tayfaylarla birlikte hep birlikte bir tercih yaparız. Hepimiz aynı yere gideriz diye düşünüyorum. Büyük ihtimalle.
Nak.
Ege'nin internete gitti galiba abi, sen ayrıldık diyecektim.
Yok yok geldim geldim. Geç at geç, geç atladı ya.
Yo yo burada burada.
F'ye bastım geç atladı.
Abicim e, dikkatli olun. Şu tepeden falan araç bakabilirsiniz siz. Geç geliyorsunuz Anax.
Hı hı.
<clears throat> Abi renderlarsa bakıyorum ben.
Can abi altta bir pick-up var, ona insan abi.
Dön, ben döndüm abicim, döndüm.
Ee, şunu alayım mı? Nak. Çok uzak kalmaz mı? Uzak kalır ha.
Ölmeyin de buggy ise alın.
Kalır o.
Yok abi onu alırsam ölme şansım var, hiç riske atmadım.
Gerek yok. Alan bizde. P K dolanı bu arada çocuklar.
Çok iyi.
Oyun P K dolanı.
Hadi be. Araç yok abi burada. Ben şu sola gideceğim.
Tamam abi, sıkıntı yok. Sıkıntı yok.
Araç vardır burada.
Buggy var buggy.
Motor vardı şu tepede de.
Fuat kesene bereket dostum.
Ha buggy var burada.
Buggy var bende.
Aynen bizim pick-up'da buggy var. Bırak lan buggy. Lan bırak lan. Bırak.
Hı.
Ha ha ha. <laughs> Hadi gel.
Burada da araçlar var ya. Sıkıntı yok çocuklar. Bakalım ölenler kimler? Rakipler mi? Değil. Alakasız. Kim ateş etti?
<clears throat>
Türklerde savaşıyor ya. Türklerin olduğu yerde iki grup var herhalde.
Galiba abi. Ben gene Thompson'ımı alayım abi. Thompson hayat kurtarır.
Ben de Thompson aldım ya.
Bu M P'ye göre hem daha çok mermisi var abi. Ne bileyim bana doğru daha O P bir şey abi.
Hem de hı- hızlı hızlı hareket ettiriyor sizi. Hızlı hareket edebiliyorsunuz.
Yani abi.
Acele etmemize gerek yok. Alan bizde zaten. Yavaş yavaş lootumuzu atıp araçlarımızı tamamlarız. Nargile'de arama ne kullanıyor demiş. Bilmiyorum kanka, bir sürü şey kullanıyoruz biz ya. Bir, bir sürü. Her gün değişiyor damak tadı adam.
dört x lazım mı?
Bana değil.
Tamam, bir tane fazla var daha iyi.
Bana da değil.
Yok, bize de değil.
üç x atabilirim. Ege. Genelde sen M dört oynuyorsun.
Yanımda kalsın ya da çantan doluysa at.
Oş.
Bir tane bile kick çıkmadı ya. üç x at, üç x buldum.
Peki. Bende de fazla çıkmadı ya.
dört, dört x aldım üzerime evlat. Veririm.
Kimseye lazım değil abi, at istersen.
Değil lazım değil.
Aynen abi.
Yaptım. Bu maç Türkler bir ölür derken sekiz x lazım işaretledim.
I got supplies.
Abi Türklerin olduğu yerde herhalde dört ekip var. Ya da üç ekip.
Büyük ihtimal şey olmuş olabilir yani, atladıkları main'e çok uzak geçti uçak rotasyonuna.
Yolda araç bulma.
Rotasyonlar çarpışmış olabilir dediğin gibi abi.
Aha, büyük ihtimalle. Yoksa kimse kimsenin üstüne atlamıyor yani.
İki bug'imiz varmış bu arada. Çok iyi.
Kit bulamayan varsa işaretliyorum.
I got supplies.
Bende sıfır.
Kaç kitin var abicim? Kit çok toplayın.
Benim mi abi?
Ha, bak bende yedi tane var mesela. Mermi bırakayım.
Ben, bende altı tane var abi. Bende de altı var.
Ha, çok güzel güzel.
Ama bende bir tane oldu daha yeni.
Bende yedi oldu. Bir tane daha atarım sana.
Ya bana M dört lazım.
Ben de bulamadım abi.
Ne var abi sende? Ne var mı?
M dört orada Cihan abi. İşaretledim.
I got supplies.
bin doksan dördün orada M dört.
<coughs> Uygundur abicim.
I got supplies.
Nax bir tane daha kit işaretledim. Bu evde iki tane kit var. Hatta üç tane kit var. üç tane kit işaretledim. Biri alt katta, iki tane de yukarıda.
Can abi kalıyoruz değil mi?
Evet abicim ya. Alan verince kadar kalıyor.
Ya sende Scarlet var değil mi? Ben sana M dördü alayım, sen bana Scarlet'i ver.
Bende Scarlet var. Olur. Olur. Komp lazım mı Scarlet'e?
I got supplies. I got supplies.
Yok abi, bana bir tek uzatılmış lazım, fazladan alırım.
Komp işaretledim. Uzun hızlı çekim at uzun uzun çekim atarım.
Aynı şekilde ben de uzatılmış olabilirim.
Uzun çekim atarım.
Normal uzatılmış mı? Normal uzatılmış.
Aha.
Scar M dört görürseniz işaretlesenize bana.
Gel, Scarlet var burada. Şu üst, üst katta.
Marked a location.
Kit lazımdı birine değil mi? Kit işaretledim buraya.
Nerede
I got supplies.
abi? Onlar?
Ben bu evde üç tane kit işaretledim.
I got supplies.
Gel en üst katta şu odada.
I got supplies.
Tam bin doksan dördün orada.
Raven'ın işi vardı arkadaşlar.
Şurada araç var, onu çekelim ya.
Marked a location.
İşaretledim.
Gelin de çekeriz.
Bir an korkmadım değil Can abi.
Ee, yok.
Dikey ihtiyacın var mı Can abi?
Yok bir tane. Ya evet lazımmış lan.
O da var bende.
Şey yapıyorum ben, mermi boşaltıyorum. Zaten o kadar kullanmam ya. Gel abicim burada.
M yedi var Can abi, almayacak mısın?
I got supplies.
Burada Scarlet. Burada da eklentiler var.
Abi açılıyı aldım. Ben sana dikey attım.
Al açıl attım. Al açıl attım.
Tamam.
Uzun şarjörü aldım.
Eyvallah abi.
Drop bizde bu arada. O drop'u alırım ben.
Ee, Max bak burada da kit var.
I got supplies.
Kit işaretledim.
Araçlarımızı çekelim çocuklar.
Araçlar nerede şimdi, bir infosu var mı?
Bak şurada bir araç vardı.
Watch out.
Gülüm.
Şu yolda hemen.
Marked a location.
Yolda da bir tane buggy var.
Tamam, o buggy'yi çekmeye gidiyorum.
Ben ikinci buggy'yi
Tamam, buggy'yi çekiyorum.
Marked a location.
şuradaki garaja koydum.
Tamam. Pekin tam şurada bir buggy var. Şu buggy'yi alıyorum ben, şu drop'a gidiyorum, tamam mı?
Enemies ahead.
Alanı verdi zaten, gideceğiz.
Alan attı abi. Alan attı.
Gideceğiz, şuralara doğru gidelim abicim. Tamam.
Cenab-ı kilise de kiliseyi almışlardır.
Birisi almışlardır.
Keselim abi, onu almışlardır.
O drop'a gideceğim ben, tamam mı? Bakacağım geleceğim. Zaten burada kimse yok bu tarafta. Ona eminim. Araçları toplayın bak, oyalanmayın siz. Lan bana sıkıyorlar lan. Dolu bura. Lan bura dolmuş. Tepemiz dolmuş. Ama bana sıkmıyorlar. Başkasına sıkıyorlar.
Dur dur dur.
Gelin biriniz. Araç neredeydi?
Dur. Geldim. Gel gel şu sağ yola git şeye doğru.
Arka arka.
Şu yolu takip et.
Bak.
Watch out.
Bak şurada bak. Şuradaydı.
Çocuklar bak, benim burası dolu bu tepe.
Hayır sağda, pardon, şurada şurada flüt. Flüt sağda.
Tamam abi.
Bak bir tık solunda kaldı. Şurada.
Bunu diyorsun değil mi abi?
Evet bunu gördüm ben.
Gidin hem yer alın bak hadi azıcık oyunu kurun.
Cenab senin aracın gitti mi?
Kurun oyun.
Cenab beni alıp beni şu araca bırakır mısın?
Ben seni alıyorum.
Ne?
Hepsi
Ha tamam aracımı buldum
Çıktım ben.
aldım ben abi.
tamam buldum. Bu araç buldum.
Alayım mı seni yoksa aracın var mı? Almadım.
Var var.
Tamam ben Flood'a geri döndüm.
Tamam. Egem olsun unutma.
Lan hadi.
Kilise dolu. Bekleyeyim mi abi sizi biraz?
Ben yükseliyorum değil mi Flood? Sana yükseliyorum yoksa kalmıyorum burada, geldim ben de.
Yüksel yüksel abi.
Boş mu ev? Eve girelim mi?
E, boş boş da abi.
Kalın artık, kalın artık orada.
Evde kaldım da arkamızdan sıkanlar var.
Gene gene bu kulübü şey çekeriz gel. Kiliseye çekeriz gel.
Bekle bekle.
Biri bana gelsin çok seri.
Ben geldim. Aracımı saldım ama.
Ya ne ara alıyorsun kardeşim ya.
Çekiyoruz mu?
Bak gel. Gel gel. Gel gel. üç üç iki bir
Nereye oynayayım?
Kilise.
iki veda attım.
Baydım da.
Kilise.
Çektim
Şu
Yerimiz çok iyi
Marked a
aracını.
ama.
buggy kimin?
vehicle.
Flood.
Evet evet abi benim çok iyi. Ya şuradan bir yerden attı abi.
Marked a location.
Keşke şey yapmasaydım ben.
Kulüplü bagimiz gitmiş. Kötü oldu ya.
Ben direkt araca koydum içeri ya.
Geliyorum evlat. Geldim. O var ya P K Tepe çok güzel fight vardı. Oynardık biz de. Gereksiz. İnan gereksiz.
Sen yer al geldim dedin ya abi. Çıktık.
Çok çok gereksiz. İnan gereksizdi.
Üstte bomba var, kit var. Olmayanlar alabilir.
Kaç aracımız var? iki mi? üç. Okey.
üç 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 o.
üç. Sayı azalıyor bu arada kastı oyun. Çok kastı hem de.
Dikkatli olun. Geniş tutabiliriz burayı bir tık. Kafalatmayalım.
Cenab gel istiyorsan biz tepeyi tutalım seninle. Burayı.
Geleceğim bir tane. beş elli altı alacağım.
Nak şurası var bak, tekerleri buradan aldı.
Watch out!
Değil mi Flut?
Hı hı.
Beni göremez oradan ya.
Bir şey mi galiba? Araç render atmadım.
Bulut orayı tutmaya geliyorum bekle.
Ay korktum, ağzına sıçayım senin net.
İki body yedi. İki body yedi.
Net. Kiliseyle hiçbir işimiz yok bir tanem. Kiliseyle hiçbir işimiz yok. Buradan da kimse bize gelmez.
Enemies ahead.
Tamam, öbür tarafları tutalım, anladın değil mi? Kilise zaten çıkıp da bize rush atmaz. Alanda yeri iyi.
Biliyorum biliyorum.
Biz bize gelebilecek olanları tutalım biraz. Bunun tepesine çıkılıyordu, ben biliyorumdur.
Ben bu evde kaldım ya.
Kalk al abicim bunu. Elden mermi geçiyorum ben. Bu arada kırk beş kişi kalmış ha. Oyuncu bitti lan.
Evet evet abi. Bine giden yol.
Bu maç bir win alırsak.
Alanı çektim mi de?
Ee, çocuklar alana gidelim.
Oy,
Çıkalım
Ay
alandayız da.
abi.
Seri çıkalım.
aşağı çekti.
Hiç uğraşmayın.
Abi sana bir şey diyeyim mi? Aşağıda her yer do her yer boştur ha. Hiç kimse oraya atacağını tahmin etmez.
Hızlı gidelim, çıkalım o zaman. Çık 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 çık. Bir tanem hadi. Buggy ile önden gideyim mi ben yer almaya? Gideyim.
Git git abi.
Tamam.
Ege köfteciye geldim.
Dikine oynuyorum ben, seri çıkın.
Kadir abi araç.
Marked a location.
Webcam gelecek arkadaşlar.
Kadir abi araç.
Tamam tamam alacağım alacağım.
Cihan abi F P S drop yedim, sağ tepe dolu.
Marked a location.
Tepe dolu.
Abi bir tık geç kaldım.
Tamam, sol, sol alttan oynayın.
İnternetim gitti.
Sol alttan oynayın. Bu evler boş. Bu evler oynayın çocuklar.
Kilise atıyor.
Benim buraya oynayın.
Ege yap.
Abi benim internetim gitti.
Ege.
Hayır ya.
Bana sisla ya. Elitlermiş abi. Sağa dikkat et. Sağa dikkat et. Gir evlat gir. Helal. Tamam, çok güzel. Güzel yer aldınız. Atıyor, atıyor. Laura atıyor sizi de.
Kilise atıyor.
Ay.
Ya bu ne?
Oo.
Aracım patlayacak gibi.
Rom vur. Ah.
Ya hayır ya.
Ya var ya.
Ah.
Ben de niye gözükmüyor ki abi? Ben de niye gözükmüyor adam?
Of. Ya çok güzeldi yeriniz lan. Oğlum çok iyiydi. Çok tatlı bir yeriniz vardı ya.
Abi bu adam bizi nereden vurdu çok merak ediyorum ya.
Ah.
Oğlum bir şey diyeyim mi? Cihan abi keşke hiç